İki gün sonra dört Nisan'da on iki Eylül yargılanacak. Türk demokrasisi açısından önemli bir dönüm noktası. Bu konuyla ilgili bir değerlendirmenizi almak istiyorum.
on iki Eylül iki bin on referandumuyla bunun önü açıldı biliyorsunuz. Geçici on beş, on beşinci maddenin kaldırılmasıyla birlikte bir ülkenin demokrasisinin gelişebilmesi için öncelikle o ülkenin geçmişte yaşanan darbelerle, muhtıralarla yüzleşmesi gerekir. Bunun sebepleriyle, bunu yapanlara hesap sorulması gerekir. Bu kaçınılmaz bir şeydi. Aradan otuz yılda geçmiş olsa bunun hesabının e, hukuki zeminde, demokratik e, kurallarla soruluyor olması, Türkiye'nin demin sözünü ettiğimiz normalleşmesi açısından e, son derece önemli. E, darbeyi yapanların e, daha sonra yaptıkları açıklamalarda kullandıkları ifadeler, yani şartların olgunlaşmasını bekledik ifadesi bile tek başına, başlı başına e, nasıl bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu çok açık bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet.
E, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda e, Maraş olayları olurken ve daha sonrasında, çünkü her ikisini de yaşadım ben, hem Maraş olaylarını yaşadım, evet Kahramanmaraşlıyım, hem de Sivas olaylarını yaşadım, her ikisini de yaşadım.
Yaşadınız mı?
Ee, özellikle Sivas olaylarında olayın
Bu yetmiş dokuzdaki olayı mı? Bu Madımak Otel'in yakılması olayı.
her ikisi, yani şimdi aradaki benzerliği söyleyeceğim.
Evet.
Yani e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki Kahramanmaraş olayları da bin dokuz yüz doksan ikideki, bin dokuz yüz doksan üçteki doksan üç Temmuz, iki Temmuz Madımak, evet, her ikisinde de bir şeyi çok net bir şekilde görüyorsunuz.
iki Temmuz Madımak Otel'in yakılmasında.
Yani bunun bir şeyin hazırlığı olduğunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Çünkü Sivas'ta çok açık olarak benim gördüğüm şey şuydu. Olayların oradaydım. E, Askerler müdahale ettiği takdirde orada yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kişilik bir kalabalık vardı.
Siz o kalabalığı gördünüz.
Gördüm tabii. E, hatta iki gün boyunca o dönemde e, işte sosyoloji yüksek lisansına hazırlanan ve sosyolojiye meraklı bir e, öğrenciydim. Aynı zamanda da öğretmendim. E, olaylar iki gün boyunca bütün seyriyle, bütün e, o yapıda neler olduğu ve neyin neyi tetiklediğiyle birlikte izleyen bir kişiyim. E, o dokuz yüz kişi dağıtılmadı. O dokuz yüz kişi vilayete yöneldiğinde toplam iki dakika içerisinde askerler tarafından dağıtıldı.
Yani istenilse olaydan önce dağıtılabilir mi?
İstenilseydi olaydan önce çok rahat bir şekilde o kalabalık dağıtılırdı.
Ki o kalabalık dağıtılmadı. Bu örneği, bu örneği niye veriyorum? Bu örneği şunun için veriyorum. Darbelere, bir, darbelerin bir meşruiyet zeminine ihtiyacı vardır ve o meşruiyet zemini olmadan, o gerekçeler oluşturulmadan darbeler yapılmaz. Yani darbeler nihayetinde bir sonuçtur. Toplumu o darbeye taşıyan bir süreç vardır. Darbelerin yargılanması aslında bu süreçlerin de yargılanmasıdır. O yüzden doksan üçteki, doksan beşteki, doksan altıdaki olayları da yirmi sekiz Şubat'ın bir süreç hazırlığı olarak e, okumak gerekir.
Peki bu darbelere bu darbelere giden süreçte yaşanan olaylar şimdi darbelerin yargılandığı süreçte yeniden yaşanmaya başlandı ki e, Adıyaman'da, sonrasında İzmir'de, geçen haftada Erzincan'da Alevilerin evleri, işyerleri işaretlenmeye başlandı.
Sivas'ta onun bir hazırlığı mıdır? Adıyaman.
Bu neyin işareti? Yine bir e, karışıklık mı meydana getirilmek isteniyor?
Şimdi e, Türkiye'nin belli sorunları var. Türkiye'nin bölgedeki etkisi son Arap Baharı'yla birlikte çok açık bir şekilde görüldü. Yani Türkiye'nin Mısır'da, Türkiye'nin Tunus'ta, Türkiye'nin Cezayir'de, Türkiye'nin Libya'da, Türkiye'nin Balkanlar'da kendi birlik ve bütünlüğünü sağladığı zaman kendi sorunlarını çözmüş, ekonomik büyümede belli bir noktaya gelmiş bir Türkiye'nin e, nasıl e, bir etki alanına ve güce sahip olacağı ortada. Dolayısıyla Türkiye ile ilgili temel strateji şudur. Ee, sarardıkça sula, uzadıkça buda. Yani Türkiye e, bölgede e, belli bir güce kavuşmaya başladığı zaman dönem dönem bu sosyal dinamik bünye analizlerini yaptığınız zaman e, hangi olayların hangi tarihi e, kırılmalara denk geldiğine baktığınızda bin dokuz yüz doksanlı yıllar e, Orta Asya'da Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla birlikte Türkiye'nin önüne geniş bir e, şey çıkarmıştı. E, coğrafya çıkarmıştı.
Coğrafya ve
bin dokuz yüz doksan üçten itibaren başlayan olaylar Türkiye tekrardan nereye dön- döndü?
İçeri.
Kendi içine döndü. Şimdi Türkiye son beş yıldan beri tekrardan kendi içine dönmesini sağlayacak e, manipülasyonlarla karşı karşıya. Ve Türkiye'nin e, hassas noktalarından, e, enfeksiyona açık noktalarından bir tanesi de Türkiye'de Alevi sorunudur. Ve e, Türkiye'de şu anda Alevi kardeşlerimizle ilgili bir provokasyon e, hazırlığı görüyoruz. İşte Erzincan'da, İzmir'de, e, Adıyaman'da ve e, buradan e, Alevilerle ilgili bir yeni sorun alanı, bir kriz alanı oluşturulup e, bunun üzerinden Türkiye'nin e, başka bir sorun alanı üzerinden kendi içine e, dönmesi e, hedefleniyor.
Bu iller bağımsız olarak bakıldığında yani bir özelliği var mı? Yani herhangi bir işte kişisel bir saldırı mı bu işaretlemeler, yoksa herhangi bir sistematik bir devamlılık olacak mı?
Şimdi e, Çorum, Sivas, Kahramanmaraş e, bu iller e, kritik iller.
Nasıl görüyorsunuz?
Ama mesela Adıyaman son derece sakin bir ildir.
İzmir.
Ama son e, on yıldır e, Adıyaman üzerinde oynanan oyunlar var. E, Adıyaman ve Urfa e, mesela diğer e, Diyarbakır gibi, e, Şırnak gibi, e, Hakkari gibi e, terörün etkili olduğu e, iller listesine girmedi. Urfa ve Adıyaman kendisini e, bu terör sürecinden, bu karışıklıktan e, koruyabildi. Bir dönem e, Adıyaman e, üniversite üzerinden bir şekilde e, sorun alanı haline getirilmeye çalışıldı. Şu anda da Adıyaman'da e, bu e, provokasyonun e, gerçekte e, nerelere dayandığına dair elimizde çok somut e, şeyler yok, e, veriler yok. Erzincan'da da yine e, bir takım işaretlemelerin olduğunu, İzmir'de sanıyorum.
Evet.
Yani haber olarak bunlar geliyor. İçişleri Bakanlığımız şu anda e, bunları araştırıyor. Ama e, Türkiye artık eski Türkiye değil. Türkiye eskiden e, bugün e, özellikle Ergenekon üzerinden yapılanlar ortaya çıktıkça e, hangi mihraklar tarafından hangi e, toplumsal manipülasyonların yapıldığını ve e, kargaşanın, kaosun, krizin nasıl üretildiğini, neler üzerinden üretildiğini bugün daha net görebiliyoruz. Yani e, bir yerin e, bombalandığını, arkasından e, bir yerde birkaç kişiye yapılan saldırı, onun peşinden e, belli köşe yazarlarının kaleme aldığı yazılar ve arkasından e, bir kaos. Çünkü eğer bir yeri yönetmek istiyorsanız öncelikle orada bir e, kaos çıkarmanız gerekir. Hele Türkiye gibi travmatik toplumlar e, korkuları tetiklendiği anda çok hızlı bir şekilde kaos duygusu yaşayabilirler. Çünkü bizim kriz duygumuz çok yüksektir. Şimdi AK Parti'nin son on yılda yaptığı en önemli şeylerden bir tanesi de istikrarla birlikte, güven ve istikrarla birlikte artık toplumda yavaş yavaş e, bir öğrenilmiş çaresizliğin yerini bir güven duygusu almaya başladı ve artık toplumun o travmatik tarafı korkuyla tetiklenemiyor. Eskiden hatırlarsanız en ufak bir kriz duygusuyla birlikte insanlar e, ekonomik kriz korkusuyla bir anda paralarını dövize aktarırlar ve e, dövizde manipülasyon yaşardık ya da borsada manipülasyon yaşardık. Farklı bir örnek olsun diye bunu veriyorum.
Evet.
Ama artık e, Türk toplumunda yavaş yavaş istikrar ve güvenin yerleştirdiği bir şey duygusu var.
Özgür.
E, özgüven duygusu var.
Krizin ilk belirtisi zaten ekonomide ve borsada görünüyor zaten.
Öyle değil mi? E, dolayısıyla artık kolay kolay bu ülkede eskiden olduğu gibi manipülasyonlar olmayacak. Birileri istedikleri zaman bu ülkede artık kaos çıkaramayacaklar. Birileri bu ülkede istedikleri zaman eskiden olduğu gibi kriz çıkaramayacaklar. Neden? Çünkü artık güçlü bir Türkiye var. Bu tür deneyimlere, bu tür bir takım girişimlerde bulunanların da e, şunu görmesi gerekiyor. Artık eski Türkiye yok. Artık işte demin de konuştuk. Ordusuyla, emniyetiyle, ekonomisiyle, e, siyasetiyle e, son derece rasyonel ve sorunlar karşısında gereğini yerine getiren e, ve çözüm odaklı davranan bir e, Türkiye var.
Aslında bir yerde ilkinde sadece iki üç tane bina işaretlenmişti ama burada da biraz basının önemi sanıyorum e, yani ortaya çıkıyor. Çünkü öncesinde elli evin işaretlenmesi, sonrasında başka bir ilde iki, belki komşusudur, belki sevmeyen biridir, belki de başka biridir.
Ama bu
Tam işte
İki işaret bile ortalığı karıştırmaya
olayları evet
hassas bir konu olduğu için e, burada hepimiz dikkat kesiliyoruz.
yetiyor.
Neden? Çünkü hassas bir konu. Bu konuda geçmişten getirdiğimiz yaralarımız var, yaralanmışlıklarımız var e, ve demin ifade ettiğim gibi korkularımız var, travmalarımız var. E, bu konuda hassas olmamız da e, önemli. Ama demin ifade ettiğim gibi birileri e, şunu bilmeli ki e, Türkiye artık eski Türkiye değil. Türkiye'de birileri istedikleri gibi artık at oynatamıyorlar. Başbakanın ifadesiyle e, öyle e, birileri Türkiye'ye karşı herhangi bir operasyon e, yapamaz, yaptırmayız.
yaptırmayız diyorsunuz.
Evet.
Çok önemli bir nokta. Tabii önemli bir nokta. E, çok değerli de bir yaklaşımınız